Ha. Susamışlar. Evet. Ha. Çık, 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 çık. Yanlış yer, yanlış yer. Yanlış yer kızlar. Diğer taraftan. Çık, çık. Heh. Aşağı aşağı. Hani suya girmediler değil mi? Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık. Hadi çık çık çık. Oho. Oho. İçmeniz lazım. İçmeniz lazım. Siz de alışmanız lazım. İlk kez karşılaştıkları için suya girmiyorlar. Çık. Çık. Çık çık. Çık. Ha. Hadi kızlar, hadi kızlar. Hadi oğlum. Hop. Ha? Girmiyorlar. Evde içerler o zaman. Yapacak bir şey yok. Çık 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 çık. Oh. Oho. Oho. Yanlış yön, yanlış yön. Çık çık. Hadi. Ha.
Oh. Şiş. Şiş. Oh. Evet. 45 dakikadan sonra eve geldik. Şiş. Babam da kalkıp. Oradan ne kadar ettim, çaya girdiler, içmediler. Yeri gel. Yeri gel. Çık, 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 çık. Kaç. Kaç. Saat 3 idi. Dedim 3 idi götürüm. Ya bu zamanlarda gelsin.
Suyunu içsin.
Koy suyunu içsin. He.
Bu sağın değil he.
Öyle mi?
Sen bu yan gel aynı mı? Kapının ağzını kessin. Gel.
Mal melek mi?
Hı? Oğlum bazı ne elindeki bak lan.
Ama yok.
Ver oğlum hele ver bakayım ne elindeki. Aç bakayım elini.
Ya şeyden.
Tamam aç aç bak. He fasulye. Fasulye de oğlum he.
Ben de ektim fasulye.
Fasulye de fasulye çizdik. Merhaba arkadaşlar. Günaydınlar. İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz.
Ben fasulye ektim.
He benim oğlum bugün başlangıcımızı bostandan başladık. Ha, kentlerimizi hazırladık. Fasulyelerimiz hazır. Dünenden suya yatırdık. Nemini alsın deyin. Eşarba bıraktık. Şimdi onların ekimine başlayacağız. Şimdi bir yok oğlum bekle gelirim. Çileklerimizi kontrol edelim. Çileklerimiz tutmuş hepsi. Güzel güzel.
Ekim.
Oraya bekle de anne oraya çekecek hadi.
Ver annene. Versen mi? Şimdi fasulyelerimizi, bizim fasulyelerimiz ne? Çöl fasulyesiydi değil mi hayatım? Evet. Fasulyelerimiz diyelim çöl fasulyesiydi. Durun. Şimdi ama geçen yıldan kalma. O yüzden de 2-2 ekmeği düşünüyor. Biri biterse biri bitmez. İnşallah hepsi de biter. Sağlı sollu kertin tam tepesine ekmeği değil de suya yakın olan bölümünü ekmeği tercih ediyoruz biz. Hayır Mehmet ha. Oğlum çoktu da bunun. Ortasına da sırıkları diktik mi?
Niye sırık?
Sonra devam edeceğiz. Son sıramıza gidiyor. Görmedi. Bir sıra daha yaptık. Son sıramız. Değil mi Hazır Ali?
Evet.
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 Söylediğimiz gibi genelde ben göğsüne doğru böyle. Ektin mi? İnşallah onlar biter, o salatalar da çıkar. He, gelirim ben de. Dur onlar yukarıdan ağarlar dedin. Hele bir gideyim. Bakayım. O aradan yaman bir duman çıkıyor. Nasıl aynıymış? Şunu öğlen. Ne yapıyorsun sen?
Ben mi?
Ya niye biraz daha işe çıkar mısın ki bu yana?
Çölde.
Çocuk ağacı zaten. Değil mi? Tamam onu da bitirir zaten. Kuyruk yağıyla tavuk eti. Değil mi? Koyun kuyruğu. Tavuk eti. Ne de? Çirva. Gidim şeyleri. Biberini de soğanı da soğanı diri doğrayaydın soğanı da şey olmayaydı. He? He, yanmayaydı da. Ye, o da yer olmuş. Onun payına ye. Evet arkadaşlar. Basmamıza başladık. Şimdi ikinci cızlama yapıyoruz. Baklava dilimi. Daha sonra da ne yapacağız? Bu şekilde kare kare bir ayak boyunda yine ve uzun olaraktan birbirine yaslama olarak kesiyoruz.
Atla eşek kaçtı. Şimdi o Altalip'le onların dalına düştü ama inşallah tutabilsek. Altalip bırak, Altalip bırak, aralıkta otlasın, bırak yavaşla. Ahu ahu. Belki aralıkta tutam. Başlarında ne zincir var ne bir şey var. Baxaq tutabiləcək mi? Tutsaq da nasıl minəcək? Hoş. Hoş, hoş, hoş. Hadi Altalip. Oo, daha neler Altalip. Onlar uzun şeye gelir oğlum biz.
Biraz zor tutarım onları.
Biz bu girişten zor tutarıq. Aramızda var 500 metre. Neyse, elə biz də dolanırıq işte. Dağ, dərə, təpə. Ama bir də bir tutaramsa var ya.
Cırıqlarını çıxar.
Hə, bir də cırıqlarını çıxaracaq. Evet. Halen atları tutamadık. Kasım da geldi. Bir de bir motosikletle geldi ama yetişemedik. Şimdi ben tarlada komşunun atları var. Ona minmeyi düşünürüm. Atlar burada. Dişiyi alım. Bizimki de erkek olduğundan dolayı belki dalına düşəcək elə. O da bakacağız. Bunlar da yabancı atlar. Qantarma yok, bir şey yok. İkisi de mi dişi? Bu da dişi, o da dişi. Rahat. Ha. Abla yok değil mi? He? Namussuzu bir tutamadık. Buraya geldiler.
Ola gel, ola gel, ola gel. Gel. Gel, gel. O da manyak ya. Eşek. Hancar gidir?
Öyle az da gitti mi?
Dur. Atam indi eşek gelmir ha hiç. Şşş, dur. Dur oğlum. Ha, bak hele. Alttan yukarıya doğru git. Bu yan ya, bu yan ya hala. O yerin içine sal. Al gel, al gel, al gel.
Buna binilmez aga.
He?
Buna binilmez, takla vurur.
Tam da tay darış. Ey abi, elimizi yüzümüzü yıkayak. Hızır Ali, at bizi aldı kaçtı oğlum. Öyle olduk ki bütün çimsi oldum he. Vallahi.
Hardan gəlirsən? Dək, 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 dək. Hələ eşşəyinə bax, özünə bax.
<laughs> Hemen 2 saattir gelmiş ama ha, o hele.
Soyunduk ya, bir səfər bile vermədim. Soyunduk. Harda soyundun?
Hadi.
Ayaqqabılar.
Bisiklettedir, bisiklette.
Yoruldun mu?
<laughs> Al Talip yan beş gəlir. <laughs> Mən deyirəm, dörd nala sür, qaldır eşeği, gəlsin.
Alışacan yavaş yavaş.
İndi çay için. <laughs> Ha, sen hardaydın? Biz at qaçdı, eşek qaçdı, sən hardaydın?
Qoqanlardaydın.
<laughs> Qoqanlardaydın. Ay, qaç, bak, dədən otur, atam eşeğe mindi qız. Hə, qoyma, qoyma. Hə, bax, hele bax. Bir yana git, dədən dana.
Biliyor, biliyor, ay çalbay.
Biliyor, biliyor.
Dede, arkasına doğru binsene. Biraz daha, biraz daha. Ya biraz daha.
Gəl, minnətlə gecə qoy.
Ne?
Yani at gelecek, mindikten sonra hemen şey olmaz. Çimizdirmez artık. Aradan bir saat geçer, etleri soyular ondan sonra. Duydun mu?
Sən niyə çimizdirsən?
Geceleri bir yarım saatten fazla artık. Şimdi çimizdirmesen hamlayar. İlk defa uzun yola çıktı ya.
Hə.
Bu kadar koştu. O zaman da bacakları tutular. Ona da hamlama diyor. He, he, bende var.
Tamam. Onun bir şey yok paşam. Şimdi tabii biraz at ben eşek kaçtığımdan dolayı biraz geç kaldık. Biraz yaklaş Talip. Tam basmamız kıvamını almış. Silindirinden diğer taraf silindiri de göster. Silindiri de güzelce düzenleme yapmıştık. Şimdi de kesim zamanı. Tam kıvamına gelmiş. Kare şeklinde yaklaştı buraya Talip. Gördüğünüz gibi baklava dilimi gibi kare şeklinde böyle birbirine yaslayarak kurumasını sağlayıp daha sonra da toplu halde yığacağız bunları. Akşam karavanada ne var hayatım? At bir buğulansın böyle. Aa, sobada atımız da kaçtı.
Anne bir yana göster bu yana.
Hı?
Ya ki böyle.
Götürmüyor diye. Aha.
Aha oo, merhaba komşu, nasılsınız? Gelsin içeri. Al gel onu içeri. Al gel mıncırı al gel, mıncırı al gel.
Komşu geldi.
Komşu geldi mi? Komşu, komşu neredesin sen?
Evet.
Biz bugün dondurma yedik. Sen neredesin oğlum? Hı?
O dondurma hala orada dondurma.
Neredesin sen? Harda dondurma?
Orada da hala.
Ay yoktur.
Ya yok hele dur hele ya. Rıza sen ne yapsan oğlum?
Ay bak çiçeğimiz gidelim mi? Bak çiçeğimiz gidelim mi?
Hı. Onun, hı.
Bak. Bak mıncı bu da çimiz değil mi?
Nerede çimizdi? O nedir lan?
Bu da. Bu da çimiz değil.
O ne diyorum?
Ben koydum.
Pıt elədi. Hele dur oğlum. Aman get oğlum, ma get.
Böyle
Ha, boğanı get, boğanı.
Bu yana götür, bu yana.
Boğanı get, boğanı.
Ne?
Miau. Miau.
Ay baba çiçeğimiz değil mi?
Hı. İndi değil oğlum, biraz havalar şey olsun.
Bak. Baba.
Havalar soğuktu da ama hadi.
Baba.
Hı.
Sabah ısınır çoğu.
He, yok oğlum ısınmır ya.
Baba, baba.
Ha.
Bak. Ne dersin? Bu da çimizdi. O zaman
Böyle.
Mıncırı burada çimizdi.
götür. Ne dersin, ne dersin, ne dersin?
Oğlum burası soğuktu da bir şey belə sıcaktı da mıncır burada durmayacak, üstünü bulayacak da. Yani ona uykusuz mu kalıp garibim?
Hı?
Biraz daha kızarsan ha.
Baba geçire.
Ha.
Baharat da döküle.
Hele durun oğlum, hele durun. Burada görsün savaş var.
Bu da akşam menümüz.
En üstte. İkinci.
Evet, karanlık da çökmeye başladı. Şimdi bugün hayvanlarımızı daha dışarıda, ağılda yatıracağız. Çünkü yaylaya hazırlığımız başladı. Bir hafta 10 gün önceden işte dışarıda yatırıyoruz ki oranın hava şartlarına uyum sağlasın. Çünkü ahırda olduğu zaman direkt oraya yükseklik farkından dolayı bayağı bir soğuk. O yüzden de bünyeleri direkt hemen hassaslaşıyor. Hastalık daha çabuk yayılır. Ama burada direnç, işte soğuğa alıştılar bir hafta 10 gün. Ondan sonra o da daha bizim için daha kolay olur. Onun için ahırdan çıkardık. Danalarımızı da dışarıda bugün ilk geceleri. Gece de kontrol edeceğim. Yandırın mı la? He? Kirvalar. Sakın dışarı çıkıp kaçmayın ha. Keçilerin ağzında yine kontrol edeyim ben. Ne olar ne olmaz. Siz neynisiniz la? Var mı yana sıkıntı? Yavrularından birini daha kaybettik. O da metabolizmasında sıkıntı vardı. Hani sürekli ishale de gidiyordu. Ondan dolayı şişkinliği de vardı. Ona yetişemedim, ben nöbetteydim. Oğlaklardan birini daha kaybettik. Sular da dolu. Güzel güzel yatın, tamam. Kontrollerimizi yapalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir de koyun tezeklerimiz vardı. Onları da bugün bitirdik.
Zaten burasını yapmıştık. Diğerlerini de parça parça alanda koy. Ne de oğlum hele?
Ama ben de geçerim.
Oğlum nereye götüreyim seni?
Ya o şey değil mi?
Yok oğlum hele dur da bak. Diğer yarısını da buraya yığdık. Bunları kışın ne yapacak? Yandıracağız. Ne var oğlum? Yerlerini değiştirdik kermenin. Çürümesin diye.
Anne bunu da tut.
Hadi tut götür. Hadi bak. Alttan demirden tut. Ne var oğlum?
Böyle bir saat.
40 saatte bir.
Bu da yemisin.
Yemirəm zaten.
Ha, bırak gelsin, o benim annem değil mi?
Ben onun babanın annesi değilim mi? Yani ne diyeceğim, burada kalacağım babaanne babaanne diyeceğim.
Getiririm oğlum, getiririm.
Ay bu çay kaynadı mı o?
Vallahi anne güyüm o daha öne al.
Hele bırak.
Kaldır onu yana.
Oğlum nedir?
Mıncırdı bir şey değil.
Dur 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 bak. Akşam yemeğimiz.
Onun içinde acı biber var bak.
Kimin içinde?
Bardağın içinde su yani.
Suyudu mu? He tamam.
Ya suyu ben çok istedim.
Tamam. Çayımızı da demleyeceğim mi?
Dedene çay demliyor.
Dedeme çay demle. Atama he atama.
Atana çay demliyor.
Atan sağ olsun.
Atana çay demliyor.